Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere hafta sayısından yola çıkarak yılın hafta sayısını bulup o güne karşılık gelen, o haftanın başına karşılık gelen tarihi bulmayı göstermek istiyorum. Biliyorsunuz genelde bir tarih vardır ve onun hafta say weeknum formülüyle e, işte uygun parametreli, işte hafta başı için kullanacağınız parametreli veya parametresiz olarak kaçıncı hafta olduğunu bulursunuz. Bu e, çok sık yaptığımız bir şey. Ama bazen de size sadece haftası vardır. Ya bu haftanın ilk gününün tarihi nedir bize? Yani iki bir iki bin yirmi üçün birinci haftası iki birde başlıyor. İşte onuncu haftası veya on sekizinci haftasının ilk pazartesi nasıl bulunur? O zaman aklımıza gelen şey şu arkadaşlar. Yılın ilk gününün tarihini bulmak, işte bir bir iki bin yirmi üç, onuncu haftaysa yedi ile çarpmak, haftada yedi gün yetmiş, yetmiş gün ekleyip işte söylemek şu gün diye. Bunu yapmak için özel bir formülümüz var. Biliyorsunuz tarih fonksiyonumuz tarih oluşturuyor. İşte iki bin yirmi üç yılının e, birinci ayının. Birinci günü demiyoruz, e, ayarlama yapabilmek için ikinci gün. Daha sonra eksi haftanın günü arkadaşlar. E, ondan sonra e, yine tarih fonksiyonuyla, date fonksiyonuyla elde ettiğimiz tarih iki bin yirmi üç. Ondan sonra e, birinci ayının üçüncü gününün e, ve artık normal hafta sayımızı daha çarpı e, yedi diye çarpıyoruz. İşte bu şekilde arkadaşlar e, o haftalara karşılık gelen ilk pazartesi buluyoruz. Hemen bulduğumuz şeylerin günlerinin karşılığını alalım. Ondan sonra e, bir G G G G formatıyla e, pazartesi günleri, yani e, iki bin yirmi üçün onuncu haftası altı üçe geliyor e, pazartesi olarak tarih.